AK Parti Tekirdağ İl Başkanı Ali Gümüş, kadın ve gençlik kollarıyla yönetim kurulu üyelerinin de katıldığı bir basın toplantısı düzenledi.
Kıymetli basın mensupları, 7 Ekim 2023 tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri mottosuyla icra edeceğimiz 4. olağanüstü büyük kongremiz öncesinde geleneksel hale gelen basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz için sizlere şükranlarımızı sunuyoruz.
7 Ekim'deki İl Kongresi öncesi Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya gelen Ali Gümüş daha sonra basına açıklamada bulundu.
14 Ağustos 2001'de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz, 3 Kasım 2002'den bu yana girdiği her seçimde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuştur. Partimiz, kendisine gösterilen bu güveni karşılıksız bırakmayarak eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma, tarımdan turizme, kısacası her alanda Türkiye'ye sayısız eser ve hizmet kazandırmıştır.
AK Parti'nin 22 yıllık siyasi tarihindeki başarılarından söz eden Ali Gümüş konuşmasını şu sözlerle sürdürdü.
22 yıllık siyasi tarihinin istisnasız her gününü millete hizmet yolunda harcayan AK Parti, bugüne kadar birçok sınavdan geçmiş, tarihte benzerine rastlanılmayan badireler atlatmıştır. Bu badirelere karşı her defasında milli iradeye koşmuş ve sandıktan başka iktidar yolu tanımamıştır.
Ali Gümüş basın mensuplarının sorularını da yanıtladı.
Yaşanan süreçlerle AK Parti 7 Ekim olağanüstü kongrenin akabinde tüm Türkiye'de yerel seçimlerle ilgili seçim startı verildikten sonra 12 belediye, yani bir büyükşehir ve 11 ilçenin her birini kazanmaya namzettir. Ve en yüksek sayıda biz 12-0 yapmayı hedefliyoruz inşallah.
Sevgili Başkan, diğer partilerde aday adaylıkları çalışmaları başladı, açıklamalar da başladı. AK Parti'de bu anlamda ne zaman bir hareketlilik olur? Yerel seçimlere ne zaman start veriyoruz?
Bizim en üst kurulumuz, yani Merkez Karar Yönetim Kurulumuzun oluşumuyla beraber 7 Ekim'deki kongre sonuçlarının kesinleşmesini müteakip aday başvuru süreleri, adaylar için alınacak ücret, hatta şurada hani milletvekilliği seçimini de hatırlatmak isterim. Merkez Karar Yönetim Kurulu Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın önerisiyle adaylık ücretlerini AFAD'a yatırarak orada bunu kanıtlayan kişilerin hepsinin adaylık müracaatını kabul etmiştir. Bu seferki sürecimizi önümüzdeki hafta netleştirmiş ve açıklamış olacağız. 12 Ekim'de genişletilmiş il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanımızın bunu ilan edeceğini bekliyoruz. Aday başvuru süreçleri, adaylık ücretleri, kadınlarımız, gençlerimiz, engelli aday adaylarımız için süreç, ücretler hepsi netleşecektir. Isınan ve sıcak bir siyaset gündemi bizleri bekliyor inşallah.
Sevgili Başkan, diğer partilerde aday adaylıkları çalışmaları başladı, açıklamalar da başladı. AK Parti'de bu anlamda ne zaman bir hareketlilik olur? Yerel seçimlere ne zaman start veriyoruz?
Bizim en üst kurulumuz, yani Merkez Karar Yönetim Kurulumuzun oluşumuyla beraber 7 Ekim'deki kongre sonuçlarının kesinleşmesini müteakip aday başvuru süreleri, adaylar için alınacak ücret, hatta şurada hani milletvekilliği seçimini de hatırlatmak isterim. Merkez Karar Yönetim Kurulu, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın önerisiyle adaylık ücretlerini AFAD'a yatırarak orada bunu kanıtlayan kişilerin hepsinin adaylık müracaatını kabul etmiştir. Bu seferki sürecimizi önümüzdeki hafta netleştirmiş ve açıklamış olacağız. 12 Ekim'de genişletilmiş il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanımızın bunu ilan edeceğini bekliyoruz. Aday başvuru süreçleri, adaylık ücretleri, kadınlarımız, gençlerimiz, engelli aday adaylarımız için süreç, ücretler hepsi netleşecektir. Isınan ve sıcak bir siyaset gündemi bizleri bekliyor inşallah önümüzdeki haftadan itibaren.